Kanalıma hoş geldiniz. Ee, birkaç haftadır video atamıyorum. Biliyorum. Ee, hastaydım. Hastalığım geçmişti çoktan. Bir işlerimiz çıktı falan. Ve buraya köprü, köprü yaptım. Ha, duman. Doğruya. Buraya ya. Ee, arkadaşlar. Buraya böyle ateşler koydum. Kaybolunca falan şey yaparız diye. Böyle bakarız. Hmm. Başka arkadaşlar, şu hazine yerimi yapmıştım. Bakın. Hazinem burada bir yerde saklı. Böyle gidelim. Ee, ondan sonracığıma böyle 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 böyle. Ondan sonra böyle koş. İşte. Uhu, bayağı bir var. Aşağı inelim. Hoppa. Ee, arkadaşlar şimdi buraya bir koruma alanı yapacaktım. Dedim videoyu çekeyim, kaç haftadır çekmiyorum zaten. Ee, şimdi neydi? Nerede ya? Şunu alalım. Kap. Ondan sonra neredesin? Nerede, nerede, nerede? Buradaydı. Burada. Ondan sonra şunu. Şimdi bu şu şöyle, ondan sonra şu, hadi şu olsun. Böyle tamam. Şimdi bir tane videoda görmüştüm. Ee, nasıldı? Heh. Şöyle bir tane bir tane daha koyacağız. Şöyle.
Olmadı ya, bu olmadı. Şey olsun o zaman şu. Şu. Bırak. Bakalım olacak mı? Kaçıyor mu? Kaçamıyor. Hmm, gerisini nasıl yapacağız? O. Şöyle yapalım. Hmm. Neyse bir tane olsun. Dur sen bir git. Bir tane. Neyse bir tane olsun. O nasıl ya? Hayır. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. İçeri gir. İçeri gir, içeri gir, içeri, içeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Ah. İşte saldırırlarsa bu olur. Tamam, şimdi buraya bir tane daha ekleyelim. Bayağı bir koruma eklememiz lazım.
Bunu, bunu. At oğlum, at, at, at. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Şöyle kar. Heh. Şöyle. Şurada bir küçük delik var. Oraya da yapayım. Şarjım az on sekiz ya. Ben niye bunu okudum? Yaklaşamıyorlar şu an. Arkaları da koruyacağız tabii. Arkalar zayıf nokta. Ar- arkaları çok bakmıyoruz. Şu, bu, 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 bu.
Bur- buraya da buradan buradan çok gelirse, buradan saldırırlarsa buradan da tokatı yiyecekler. Şimdi eh. Bu, bu, bu. Tamam. Son bir tane. Ama burada çok var. Kenara çok yapmalıyım. Çabuk çabuk çabuk. Zombiler dolaşacak. Zombiler çok sinirlendi. Çabuk çabuk. At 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 at. Şuraya da bir tane yapayım mı ya? Böyle. Direkt her yeri korur. Aa, burada bir koruma var zaten. <laughs> Burada koca bir duvar var. Aa dur. Şeye de yapalım. Şuraya. Artık burası da benim bölgem. Buraya da gelebilirim. Buraya e, kamp kurup böyle kamp kurup böyle bazen kamp kuruyoruz ya. Böyle onlardan yapmak istedim. Kazan kazan çorba falan yaparız yani. Bu video biraz uzun olsun gibi düşünüyorum. Düşünüyordum ki şarjım bitecek. Şarjım biterse çok kötü olur. O yüzden çabuk oluyorum. Şarjım kaç? on yedi. Oyunun başındayken kapanmasını hiç sevmiyorum. Evet. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Eve yaklaşmalarına izin vermiyoruz.
Ah. Yardım. Aa. Vurduğumda direkt onu saldırıyor. Uy, iyiymiş. Oğlum içeri girdi. La içeri girdi. Lan. Vurun vurun. Git. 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 Hmm. Evet arkadaşlar, şarjım bittiği için videoya devam edemeyeceğim. Son bir dakika daha bir şey demeyeceğim. Şuna. Heh. Nerede bu? Bu şey nerede? Heh, tamam, zombi. Az sabah oldu, zombiler ölecek. Bayağı bir var. Neyse, şu anda ölüşlerini izliyoruz zombilerin. Evet arkadaşlar, ölüşlerini izliyoruz. Oğlum öldürsenize. Hı, bir şey diyeceğim, bunlar yanıyor ya. Sıcağı sevmiyorlarsa ee, kar topundan nasıl etkileniyorlar? Kar, kar soğuk ya. Ama şuna hiçbir şey olmuyor. Vur vur vur. Vursana be adam. Kör oldu. Ay, kör oldu mu? Oğlum vursana ya.
Evet. Şu an gerçekten kör gibiler. Oğlum bari sen saldır. Oğlum bari sen saldır be. Her yer zombi oldu. Öl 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 öl. Neyse son. Öldürürüz. Atamıyor. Şurada şöyle atsan. Azıcık. Bende de kartopu vardı. Bunu nereye koydum? Burada kartopu vardı. Nerede o kart? O da şuradaydı. Kartopu savaşı. on milyon tane at. Ölmüyor lan. Ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi günler.